Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrardan merhabalar. Yaş problemlerini geride bıraktık. Şimdi size işçi problemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. İşçi problemlerinden soru çok gelmiyor ancak yine de ne olur ne olmaz diye şöyle bir toparlayalım arkadaşlar bunu da ve hız kesmeden ilerleyişimize devam edelim. Evet, işçi problemleriyle ilgili arkadaşlar yine bakın burada bazı bahsetmemiz gereken durumlar var. Hani formül gibi gözüküyor ama hiç formüllük bir durum yok. Ben size bunun mantığını gayet net bir şekilde yine özetleyeceğim arkadaşlar. Şimdi A işçisi bir işin tamamını x saatte, B işçisi bir işin tamamını y saatte yapsın. İki tane işçi var. Biri x saatte, diğeri y saatte bitiriyor. Bu saat olur, gün olur, ay olur fark etmez arkadaşlar. Soruda bize neyi verdiyse ona göre biz zaten yorumumuzu yapacağız. Şimdi A işçisi bu işin 1 saatte 1 bölü x'ini yapar mantıken. Öyle değil mi? Yani tamamını 10 saatte yapıyorsa 1 saatte 1 bölü 10'unu yapar. İşte 2 saatte 2 bölü 10'unu yapar ya da 3 saatte 3 bölü 10'unu yapar mantığıyla düşüneceğiz. Buradaki 1 bölü x dediğimiz olay tamamen bununla alakalı. B işçisi bu işin 1 saatte de 1 bölü y'sini yapar. Toplam y saatte yapıyormuş. O zaman 1 saatte 1 bölü y'sini yapar. 2 saatte 2 bölü y'sini yapar gibi yorumlar yapacağız. A ile B birlikte bu işin 1 saatte 1 bölü x artı 1 bölü y'sini yapar arkadaşlar. Bunları da ne yapıyoruz? İkisini birlikte verdiği durumda topluyoruz arkadaşlar. Yani yine sayısal örnek üzerinden gidelim. Diyelim bu 7 saatte bitirsin, bu da 5 saatte bitirsin. O zaman 1 saatte bunlar 1 bölü 5 artı 1 bölü 7 kadar iş yapar. Burayı toplarsak da arkadaşlar 12 bölü 35 yani 35'te 12'lik kısmını bitirmiş olurlar. Bu şekilde yorum yapacağız. Peki A ile B birlikte bu işin tamamını T saatte bitiriyor ise bunların bitirme süreleri T olsun arkadaşlar. O zaman biz bunu nasıl düşüneceğiz? Şöyle düşüneceğiz bakın. 1 bölü x artı 1 bölü y ikisi birlikte çalışıyor ve toplam t saatte bitiriyorsa ne yaparım ben bunu? T ile çarparım ve bu da 1'e eşittir. 1 ne? İşin tamamı arkadaşlar. Yani atıyorum işte işin tamamı diyelim ki burada ne geldi? İşte 12 bölü 35 dedik ya, işin tamamını mesela 35 gibi düşünebilirsin. İşte 35 bölü 35 yani o da 1 tam eşit olduğu için biz bunu neye eşitleyeceğiz? 1'e eşitleyeceğiz. Yani bu formülün mantığı aslında bu arkadaşlar. Ezberlenecek hiçbir şey yok. Mantık tamamen ve ben size burada ayrı özel iş tanımı yapılarak çözümlenebilecek çözüm yöntemlerinden de bahsedeceğim. Şimdi gelelim hemen bununla ilgili sorumuza. Beyza bir işin tamamını 10 günde, Sude ise aynı işin tamamını 15 günde yapabilmektedir. Buna göre Beyza 5 günde bir işin kaçta kaçını yapar demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, ilk olarak Beyza tamamını 10 günde yapıyorsa, şimdi 10 günde bitiriyorsa o zaman 5 günde arkadaşlar bu işin 10'da 5'ini yapar. Öyle değil mi yani? 5 günde sonuçta ne yapacaktır? 5 bölü 10'unu yapacaktır arkadaşlar. Burayı da düzenlersek yani sadeleştirirsek 1 bölü 2 gelmiş olur. Yani 5 günde yarısını yapmış olur. Mantıklı değil mi? Sonuçta 10 günde tamamlıyorsa 5. günde bu işin yarısına gelmiş olur. Yani 1 bölü 2'sini yapmış olur arkadaşlar. Mantık bu. Devam edelim.
Beyza 2 gün, Sude 3 gün çalışırsa işin kaçta kaçı bitmiş olur? Arkadaşlar Beyza tamamını 10 günde yapıyorsa o zaman 2 günde bu işin 2 bölü 10'unu yani 10'da 2'sini yapar. Daha sonra Sude ise şöyle biraz çirkin yazdık. Bakın 10'da 2'sini yapar. Artı Sude 3 gün çalışıyormuş. Bu da 15 günde bitiriyorsa 3 günde bu işin 3 bölü 15'ini yapar arkadaşlar. Bu şekilde ne yapacağız? Bunları toplayacağız ki toplam işin kaçta kaçının yapıldığı bulunmuş olsun arkadaşlar. Burayı sadeleştirin mesela. 2 ile 10'u sadeleştirirsek ne olur? 1 bölü 5 gelmiş olur. İşte 3 ile 15'i sadeleştirirsek 3'e bölsem her tarafı. Buradan da yine 1 bölü 5 gelmiş olacak. Toplarsak o zaman ne gelir sonucumuz? 2 bölü 5 gelmiş olur. Demek ki arkadaşlar bu işin 2 bölü 5'i ne olmuş oluyor? Bitmiş oluyor. Elinizdeki kitaplarda arkadaşlar bazılarında 6 bölü 15 yazabilir. Önemli değil. 6 bölü 15 yazması yanlış çözdüğümüz anlamına gelmez. 6 bölü 15'i de sadeleştirirseniz arkadaşlar bakın 3'e bölüyorum 2, 3'e bölüyorum 5, yine aynı sonuca ulaşmış olacağız. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. İster payda eşitleyip toplayın, ister sadeleştirin ki sadeleştirince paydaları eşit olduğu için ne yaparım? Her zaman en pratik yöntemi tercih ederim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beyza ile Sude bu işin tamamını birlikte kaç günde bitirir? Şimdi arkadaşlar Beyza kaç günde bitiriyordu? 10 günde tamamını. Sude 15 günde bitiriyordu. Bu işin tamamını birlikte kaç günde bitirir? Şimdi ben burada size iki farklı mantık üzerinden göstereceğim bu soruyu. Diyelim ki formülü kullanalım, tamam mı? Hani o ilk başta bahsettiğimiz formül var ya. Çok formül de demek istemiyorum zaten. Yani burada bize söyleneni yapıyoruz aslında arkadaşlar. Şimdi Beyza 10 günde, Sude 15 günde bitiriyor. O zaman ne diyeceğiz? 1 bölü 10 artı 1 bölü 15. Bunlar diyelim ki T sürede bitirsinler bu işi ve T sürede bitince işin tamamı bitmiş olur. Yani 1 diyoruz buna. 1 nedir? İşin tamamıdır arkadaşlar. Daha sonra şu T'yi karşı tarafa gönderip burayı toplarsak bakın 10 ve 15 nerede eşitlenir? Tabii ki 30'da eşitlenir. Dolayısıyla burayı 3 ile burayı da 2 ile genişletirsem bakın şöyle olacaktır. 1 bölü değil, 1 bölü değil tabii ki. 3 ile genişlettik. Dolayısıyla 3 bölü 30 artı 2 bölü 30 eşittir. Şu t'yi de bakın karşı tarafa yolladım 1 bölü t şeklinde. Bakın ne oldu? Buradan ifademi düzenlemiş oldum. Şimdi bu toplama işlemini yaparsam ne olur? 5 bölü 30 eşittir 1 bölü t'ye eşit olmuş olur. 5 ile 30'u sadeleştirirsek bakın 1 bölü 6 gelmiş oldu. Dolayısıyla arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapınca zaten t'nin direkt 6'ya eşit olduğunu ne yapmış olduk buradan bulmuş olduk. Demek ki bu işin tamamını birlikte bunlar 6 günde ne yapıyorlarmış? Bitiriyorlarmış. Bir de şöyle bir mantıktan bahsedeceğim arkadaşlar size. Şimdi bakın Beyza 10 günde, Sude 15 günde bitiriyorsa o zaman biz burada bir iş tanımlayalım. Yani bunu nasıl yapacağız? 10 ve 15'in ortak katlarını kullanarak yapacağız. 10 ve 15'in ortak katı nerede birleşir arkadaşlar bunlar? Tabii ki 30'da birleşir. Yani 30 işin tamamı olsun, tamam mı? İşin tamamı olsun. Ben burada ne yaptım? İşi 30 birimlik bir iş olarak tanımladım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bakın Beyza 10 günde bitiriyorsa, şimdi 30 günlük işi Beyza 10 günde bitiriyorsa o zaman arkadaşlar yani daha doğrusu şöyle, 30 birimlik işi 10 günde bitiriyorsa o zaman bir günde Beyza ne kadar iş yapar? Onu bulacağız. 3 birimlik iş yapar, öyle değil mi? 3. Sonuçta her gün 3 birimlik iş yaptığını düşünün. 10 günde bitiriyorsa 10 çarpı 3'ten 30 olur. İşi tamamlamış olur. Yani bu arkadaşlar ne? Beyza'nın şöyle bir günde yaptığı iş. Bir günde yaptığı iş. Şöyle uzun uzun yazalım arkadaşlar. Aynı mantıkla ben ne yapacağım? Şimdi Sude'yi de bulacağım. Bakın gelin. İşin tamamını 30 dedim. O zaman 30 birimlik işin tamamını Sude 15 günde bitiriyorsa o zaman bu bir günde ne kadar iş yapar arkadaşlar? 2 birimlik iş yapar, öyle değil mi? Dolayısıyla buradan da 2 gelmiş olur. Yani Sude de demek ki bir günde 2 birim kadar iş yapıyor, öyle değil mi? 15 günde bitiriyorsa her gün 2, 2, 2 yaptığını düşünün. Toplamda 15 gün var. 15 çarpı 2'den yine 30'a ulaşabilirsiniz. Demek ki arkadaşlar ikisi bir günde kaç birimlik iş yapıyor? 5 birimlik iş yapıyor. Peki işin tamamı ne? 30. O zaman 30 bölü 5'ten yine 6 sonucuna ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok basit mantık. Ne yaptım? İkisinin ortak katını aldım 30. O zaman benim elimdeki iş 30 birimlik bir iş, tamam mı? Artık ne derseniz deyin. İşi nasıl tanımlarsanız tanımlayın. O zaman bu 30 birimlik işi nasıl bitirir bu ikisi? Beyza 10 günde bitiriyorsa toplam 30 birimlik işi her gün 3 iş yapar. Çünkü 10 çarpı 3 30'a eşit. İşi tamamlamış olur. Sude de aynı şekilde 15 günde bitirdiği için o zaman bu da bir günde 2 birimlik iş yapar. Öyle değil mi? Çünkü daha geç sürede bitiriyor. Demek ki Sude Beyza'dan daha az iş yapacak. Yani günde 2 birimlik iş yaparak bu da 30 birimlik işi 15 günde tamamlayabilir. O zaman demek ki ikisi bir günde yapmış oldukları işleri buldum ve topladım. Demek ki ikisi bir günde 5 birimlik iş yapıyorlar arkadaşlar. Peki 30 birimlik işi tamamlamaları için bunlara kaç gün lazım? 6 gün lazım. Çünkü 6 çarpı 5 30'a eşittir. Yani 30'u direkt 5'e bölersek, hani toplam işi bir günde yapılan işe bölersek bu işin kaç günde biteceğini buluruz. Dolayısıyla 30 bölü 5'ten cevabımız 6 gelmiş olur arkadaşlar. Bu da iş tanımlama mantığıyla çözebileceğimiz bir yöntem diyeyim size. Bununla ilgili yine burada da soru çözümü üzerinde göstereceğim. Şimdi gelelim. Oğuzhan bir işin 5 bölü 7'sini 35 saatte bitirebilmektedir. Buna göre Oğuzhan bu işin tamamını kaç saatte bitirebilir? Arkadaşlar işçi problemlerini ben size anlatmadığımı farz edin. Yani bu normal bir problem sorusu olsun. Ne yaparsınız burada? Oran orantı yaparsınız. Ben size oran orantıyı anlattım. Dolayısıyla hani burada hiç o formüllere vesairelere girmeden direkt şunu düşünecek yani benim kafam. 5 bölü 7'sini 35 saatte Bitiriyorsa tamamını soruyor. Tamamı nedir arkadaşlar? 7 bölü 7 değil midir? Yani 7 bölü 7 dediğimiz şey 1 aslında, hani işin tamamı. Kaç saatte bitirir? X saat diyorum buna da ve oran orantı yapıyorum. Şimdi işin 5 bölü 7'sini 35 saatte bitiriyorsa tamamını hani daha fazla bir saatte bitirmesi lazım. Yani sonuçta burada durum ne? Artan. Yani öyle değil mi? 5 bölü 7'si ile işin tamamı arasında fark var. Dolayısıyla burada işim artıyor. O zaman sürem de artacak. Burası da artacağı için burada doğru orantı var. Yap içler dışlar çarpımını geç. Uğraşmana gerek yok. Yani öyle formül neydi hatırlayayım, yazayım vesaire. Bunlara gerek yok. O zaman şöyle diyorum. 5 bölü 7 çarpı x eşittir 35. Öyle değil mi? Zaten hani burası 1'e eşit olduğu için direkt 35'i yazıyorum. Sonra ne yapacağım tabii ki? 5 ile 35'i sadeleştireceğim. Bakın 1, burada 7 kaldı. O zaman x bölü 7 neye eşitmiş? Bakın 7'ye eşitmiş. 7'yi de karşıya çarpım durumunda gönderirsem x buradan ne gelir? 49 gelir. Demek ki bu işin tamamını kaç saatte bitiriyormuş? 49 saatte bitiriyormuş arkadaşlar. Bakın dümdüz oran orantıyı yaptım ve olayı sonuçlandırdım. Bitti. Bu kadar. Hani onun dışında öbür türlü formüle falan girmeye bence hiç gerek yok diyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Evet. Geldik şimdi 3. sorumuza. İpek bir işin 1 bölü 6'sını 5 günde, Mehmet ise aynı işin 1 bölü 5'ini 3 günde bitiriyor. Buna göre İpek ve Mehmet aynı işin tamamını birlikte kaç günde bitirir? O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi 1 bölü 6'sını 5 günde bitiriyorsa, İpek için konuşuyorum. 1 bölü 6'sı ne oldu? Bir anda nerelere geldik? Daha demin evdeydim, evet. Şimdi ne oldu? Kaleme geçince <laughs> burada bir iz çıktı arkadaşlar. Bunu şöyle karalasam geçer mi? Aha geçti. Ne yaptım? Şeyi mi açtım? Otomatik düzeltmeyi falan açtım herhalde. Tamam. Yani bunu da herkes yapamaz arkadaşlar. <laughs> Şimdi İpek için konuşuyorum. 1 bölü 6'sını, tamam mı? Bakın tane tane, hiç acelemiz yok arkadaşlar şu an. 1 bölü 6'sını 5 günde bitiriyorsa o zaman bu işin tamamını 1 tam. İşin tamamı 1. Kaç günde bitirir arkadaşlar? 1 bölü 6'sını 5 günde bitiriyorsa tamamını mantıken 30 günde bitirir. Yani içler dışlar çarpımı yapmanıza dahi gerek yok arkadaşlar. Direkt buradan x yerine 30 olarak yani x'i 30 olarak belirleyebiliriz. Bulabiliriz daha doğrusu. Çünkü 6'da birini 5 günde yapıyorsa tamamını demek ki 30 günde yapacak. O zaman İpek bu işin tamamını 30 günde bitiriyor. Aynısını Mehmet için düşünelim arkadaşlar. 1 bölü 5'ini 3 günde yapıyorsa o zaman bu işin tamamını kaç günde yapar arkadaşlar? 15 günde yapar. Öyle değil mi? Demek ki bu da 15 günde bitiriyormuş işin tamamını. O zaman şimdi nasıl düşüneceğiz burada? Hani şöyle bir mantık kuracağız. İsterseniz formülle yapın, isterseniz yine iş tanımı yapabilirsiniz. Yani bu 30 günde bitiriyor, bu 15 günde bitiriyor. Ortak katları ne? 30. O zaman işi 30 birim olarak tanımlayabilirsiniz. Şimdi Biz formülü kullanarak şöyle yapalım. O zaman bir günde 1 bölü 30'unu, bu da 1 bölü 15'ini tamamlar. Zaten tamamını kaç günde bitirirler diyor soruyor. Eşittir direkt 1 bölü t diyorum arkadaşlar. Buradan direkt sonuca ulaşabilmemiz mümkün. Burayı 2 ile genişletiyorum. O zaman ne oldu? 1 bölü 30 artı 2 bölü 30 eşittir 1 bölü t diyorum. Ve devam ediyorum bakın işlemime. 3 bölü 30 eşittir 1 bölü t ise t buradan neye eşittir? Bakın sadeleştirdim 1 ve 10. Zaten direkt olarak buradan t'nin 10'a eşit olduğunu ne yapacağız? Bulmuş olacağız arkadaşlar. Demek ki tamamını birlikte kaç günde bitirirlermiş bunlar? 10 günde bitirirlermiş. Hadi gelin bir de iş tanımlayalım. İşimiz yine 30 birim olsun. Sonuçta 30 ile 15'in ortak katı nedir arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. 30'dur yani. Hani 30'u daha da büyütmemize gerek yok. O zaman demek ki İpek 30 günde bitiriyorsa zaten her gün bir iş yapıyor. Mehmet de 15 günde bitirdiğine göre demek ki bu da her gün 2 iş yapıyor. O zaman ikisi birlikte kaç iş yaptı? 3 iş yaptı bir günde. İşin tamamı 30. 30 bölü 3 10. Al buradan da ne yaptım? İş tanımlayarak da soruyu çözmüş oldum arkadaşlar. Basit aslında oran orantıyı kullanıyoruz burada. Onun dışında başka hiçbir olay yok arkadaşlar. Yaşar bir işi 6 günde, Deniz ise aynı işi 8 günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte 3 gün çalıştıktan sonra Yaşar işi bırakıyor. Buna göre kalan işi Deniz kaç günde bitirir? Evet, şimdi biri başlıyor ya daha doğrusu ikisi beraber başlıyor, sonra biri bırakıyor falan. Yine mantığımız aynı arkadaşlar. 6 günde bitiriyormuş Yaşar. O zaman ne yapacağız? Bir günde Yaşar bu işin 1 bölü 6'sını yapar. Artı Deniz de 8 günde bitiriyorsa o zaman bir günde 1 bölü 8 kadar iş yapar. Bunlar kaç gün çalışıyor arkadaşlar? 3 gün. O zaman 3 günde çalışıyor. Yani bunlar hani birlikte 3 gün çalışıyorlarsa çarpı 3 diyorum. Sonra ne oluyor? Yaşar işi bırakıyor. O zaman artı diyorum, devam ediyorum. Yaşar işi bıraktığına göre o zaman Deniz çalışacak geriye kalan günlerde. Yine bir günde işin 1 bölü 8'ini yapacak ve ne kadar sürede yapsın atıyorum? T sürede yapsın. Ve ne oluyormuş arkadaşlar? İkisi birlikte 3 gün çalıştıktan sonra Yaşar işi bırakıyor. Kalan işi Deniz kaç günde bitirebilir? Yani Deniz'in buradaki şeyi ne? 8 günde bitirdiği için 1 bölü 8 çarpı T şeklinde yorumladım. Bu da neye eşit olacak arkadaşlar? Tabii ki 1'e eşit olacak. Bakın formülle bu şekilde bunu ifade edebiliriz. Şimdi buraları düzenleyelim. Buradan T'ye ulaşacağız tabii ki. Bakın burayı 4 ile, burayı da 3 ile genişletirsem ne olur? 24 ile bunları eşitlemiş olurum. O halde bakın burayı toplarsam ne gelir? 7 bölü 24 çarpı 3 dedim. 3 ile 24 sadeleşti, 8 kaldı. Artı şurayı da direkt t bölü 8 olarak yazayım. Bu da neye eşittir? Zaten 1'e eşittir. O zaman ne oldu bakın arkadaşlar? T artı 7 bölü 8 mi oldu bakın? Düzenliyorum. T artı 7 şöyle ortak payda yazayım. 8 eşittir 1 mi oldu? 1 oldu. O zaman arkadaşlar ne olacak bakın? 8'i karşı tarafa atarsam şöyle olmayacak mı? T artı 7 eşittir 8. 7'yi karşı tarafa yollarsak T'miz buradan kaç gelir? 1 gelmiş olur arkadaşlar. Peki bize neyi soruyor? Kalan işi Deniz kaç günde bitirir? Zaten Deniz'in T süre çalıştığını burada belirtmiştim. Demek ki kalan işi Deniz bir günde bitirirmiş arkadaşlar. İsterseniz gelin buna da yine iş tanımı yapalım. Şimdi biri 6 günde diğeri 8 günde bitiriyorsa o zaman bunların ortak katı nedir? 24. O zaman benim işim ne kadar? 24 birimlik bir işim var arkadaşlar. O zaman Yaşar'ın bir günde yaptığı iş ne olur mantıken? 24 birimlik işi 6 günde bitiriyorsa o zaman Yaşar bir günde 4 birimlik iş yapar. Deniz ise arkadaşlar bir günde kaç birimlik iş yapar? 3 birimlik iş yapar. 8 günde bitiriyor çünkü 8 kere 3 24 olması lazım. Şimdi bunların ikisi bir günde toplam ne kadar iş yapıyorlar? 7 değil mi? Kaç gün çalışıyorlar? 3 gün. O zaman 7 çarpı 3 eşittir ne yaptı? 21 yaptı. 21 birimlik işi bunlar 3 günde bitirmişler. Geriye ne kadar iş kaldı arkadaşlar? 3 birimlik bir iş kaldı. Peki bu 3 birimlik işi Deniz kaç günde bitirir tek başına? Zaten günde 1 birim iş yapıyor. Bir günde 3 birim iş yaptığı için 3 birimlik işi de zaten yine ne yapar? Bir günde bitirmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız buradan E seçeneği olacaktır diyoruz. Evet. Geldik şimdi havuz doldurma boşaltma sorularına arkadaşlar. Yine mantık tamamen aynı. Bunu da çözelim. Bir havuzu A musluğu 6 saatte, B musluğu 12 saatte dolduruyor. C musluğu ise aynı havuzu 8 saatte boşaltıyor. Buna göre 3 musluk aynı anda açıldığında boş havuz kaç saatte dolar diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle, bunları ne yapacağız? Hani havuzun kaç saatte dolduğunu bize soruyor. O halde şöyle diyeceğiz. A musluğu 6 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 6'sını doldurur. Artı B musluğu da 12 saatte doldurabildiğine göre demek ki bu da 1 saatte 1 bölü 12'sini doldurur. C musluğu ise 8 saatte boşalttığına göre bu da 1 saatte 1 bölü 8'ini boşaltır. Dolayısıyla bunu ne yapıyorum? Çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü ikisi doldururken biri boşaltıyor. Dolayısıyla bunu çıkartmam lazım. Çarpı işin tamamı T sürede bitsin. Sonuçta kaç saatte dolar diyor. T saatte ne olsun? Bu musluk, bu havuz dolsun ve bu da neye eşit olacak? İşte bir tama eşit olacak. İşin tamamına, yani havuzun tamamına eşit olmuş olacak. Buradan şimdi T'yi bulacağız arkadaşlar. 6, 12 ve 8 bunlar nerede eşitlenir? En ufak 24 ile eşitlenir. O zaman şurayı 4 ile, burayı 2 ile, burayı da 3 ile genişletirsem bakın. Ne oldu? 4 artı 2 eksi 3 bölü 24 gelmiş oldu. Burayı da düzenlersek bakın 4 ile 2'yi topla 6, 3 çıkart 3. O zaman 3 bölü 24. Şöyle olmadı mı? 3 bölü 24 çarpı t eşittir 1. 3 ile 24 sadeleşir. 1 bölü 8 olur. T'yi de karşıya atmaktansa direkt şu 8'i karşıya göndereyim. Buradan t değerimiz kaç çıkacaktır? 8 çıkacaktır diyoruz arkadaşlar. Yani bu boş havuz kaç saatte doluyormuş? 8 saatte doluyormuş. Burada da yine iş tanımlayabilirsiniz. Bakın 6, 8 ve 12. Bunların ortak eşitlendiği sayı ne? 24. Demek ki bu havuzun kapasitesi diyelim ki 24 litre olsun. Sallıyorum. 24.
Bu 24 litre havuzu A musluğu 6 saatte dolduruyorsa o zaman demek ki A musluğu 1 saatte 4 dolduracak. B musluğu 1 saatte 2 dolduracak çünkü çarpımlarının 24 yapması için. C musluğu da ne yapacak? 3 boşaltacak. O zaman eksi 3 diyeceğim. Yani bunlar 1 saatte arkadaşlar 4, 2 daha 6, 6'dan 3 çıkarsa ne olur? 3 kalır. Yani demek ki 1 saatte 3 litre doluyor. O zaman 24 litreyi doldurmak için bana kaç saat lazım? 8 saat lazım. Bakın bu şekilde de orantıyı kurarak ne yapıyorum arkadaşlar? Gayet net bir şekilde bu soruları çözmüş oluyoruz diyoruz. Evet. Şimdi işçi problemleriyle ilgili de arkadaşlar bahsetmemiz gereken örnekler bunlardı. Yine soru bankamda da bunlarla ilgili hani buradakilerden biraz daha farklı sorular görebilirsiniz. Dediğimiz gibi arkadaşlar işimizi sağlama alacağız. Buradan soru gelmiyor olabilir ancak ben yine de buradan da size bahsettim. Dolayısıyla bundan sonra yapmanız gereken şey soru bankasındaki işçi problemlerini de çözüp yolumuza dolu dizgin devam etmek diyoruz. Bir sonraki problem videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.